Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak ülkelerin birinde yemyeşil ağaçların arasında yaşayan, doğa sever ve hayvanlarıyla oldukça ilgili olan küçük bir çoban yaşarmış. Bu çoban oldukça zekiymiş. Kendisine yöneltilen her soruya anında doğru cevap vererek herkesi kendine hayran bırakırmış. Günlerden bir gün bu küçük çobanın ünü kralın kulağına gitmiş. Kral derhal küçük çobanın huzuruna getirilmesini emretmiş. Küçük çoban kralın kendisini çağırdığını duyunca çok heyecanlanmış. Hemen telaşa hazırlanarak kralın huzuruna çıkartılmış. Kral küçük çobanı karşısına alarak "Hey zeki çocuk, sana 3 tane soru soracağım. Eğer bunları doğru cevaplarsan seni sarayıma yanıma alıp divan üyesi yapacağım. Ülke hakkındaki önemli meselelerde görevli olan istişare kuruluna dahil edeceğim. Sarayda yatıp kalkacaksın. Her türlü hizmetin burada hizmetçiler tarafından karşılanacak. Lakin bu 3 soruda birini dahi bilemezsen hakkını kaybedeceksin. Kabul mü?" diye sormuş. Küçük çoban hemen cevap vermiş. "Sevgili kralım, nasıl arzu ederseniz sorularınızı bekliyorum" demiş. Kral sormuş. "Yeryüzündeki hangi denizde kaç damla su vardır? Onu nasıl öğrenebiliriz?" diye sormuş küçük çoban. "Sevgili kralım, bunu hesaplayabilmek için denizleri besleyen kaynakları ve bulutları kontrol altına almak lazım. Bulutlardan sürekli yağmur damlaları denize dökülür. Derelerden de oluk oluk sular her gün denizlere akar. Bu kaynakları kontrol altına almadan denizlerdeki damlacıkları sayamayız" demiş. "Peki" demiş kral. "İkinci sorum da şudur. Evrendeki sonsuzluğun süresi ne kadardır?" diye sormuş. Küçük çoban yine çok kısa bir süre içerisinde "Kaf Dağı'nın yükseklik mesafesi 1 saat, derinliği 1 saat, genişliği de 1 saattir. İşte bu da demek oluyor ki anka kuşu her yüzyılda bir Kaf Dağı'na ulaşır ve dağı gagalamaya başlar. Kaf Dağı'nı gagalayıp bitirdiği zaman tam olarak bir saniye geçmiş demektir. Böylece sonsuzluğun bir saniyesi geride kalmış olur" diye cevap vermiş. Küçük çobanın bu cevabının sonra kral üçüncü soruya geçmiş. "Zeki çoban, söyle bakalım gökyüzünde kaç yıldız vardır?" diye sormuş. "Sevgili kralım, bana boş bir beyaz kağıt parçası verin. Yalnız çok büyük olsun. Bir de kalem rica edeceğim" demiş. Kalem ve kağıdı temin ettikten sonra başlamış beyaz kağıdın üzerine noktalar koymaya. O kadar çok nokta çizmiş ki bunları saymak mümkün değilmiş. Kim saymaya başlamışsa bir süre sonra birbirine karıştırarak pes etmiş. Çocuk krala dönerek "Burada ne kadar çok nokta var ise işte gökyüzünde de o kadar yıldız var. Saymak size kalmış" demiş.
Kral bu cevaplardan sonra sonucu açıklamış. Aferin sana zeki çocuk. 3 soruyu da doğru cevapladın. Seni divan üyesi yapacağım. Ülkeyle ilgili önemli kararların alındığı istişare kurulunda da görev alacaksın demiş. Kral ve küçük çoban ülkeyi beraber yönetmeye başlayıp yaşayıp gitmişler.